Yeni bir videoyla herkese merhaba. Bugün koronadan uzakta, doğanın içinde size bir canlı yayın çekimi yapmaya karar verdim. Hava biraz rüzgarlı ama olsun. Evet, burası Burhaniye, Balıkesir Burhaniye Çallı Köyü. Burada bir manzara var. Şöyle bir manzaramız var. Gördüğünüz gibi doğanın içinde deniz ve Kaz Dağları şu an ayaklarımızın altında. Koronadan uzak yaşamak isteyenler son zamanlarda böyle köy yerlerini çok tercih etmeye başladılar. Biz de hafta sonu zaten yasak var. Yasaktan kaçtık. Böyle bir dağ evine geldik. Burayı da sizlere şöyle bir kısa bir şekilde göstermeye çalışacağım. Evet, gördüğünüz gibi bakın çok güzel bir manzarası var. Deniz tamamen ayaklarımızın altında. Burada şöyle 2+1 açık mutfak bir dairemiz var. Şöyle bakın. Burada da bakın şu karşıda, şu ileride bir tane de satılık arsa var. İlgilenmek isteyenler de, böyle bir yerde yaşamak isteyenler bize ulaşsınlar. Yine onlara yardımcı oluruz o konuda. Yani çok güzel. Ben ilk defa geldim buraya. Çocuklarla beraber geldik. Defne, ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dikkat et düşme, tamam mı? Hadi git annenin yanına. Hı? Git annenin yanına git. Mustafa, Defne'yi alır mısın? Evet, bak. Şöyle evi göstermeye çalışayım sizlere. Bakın şurası ev. Şu şekilde. Şöyle bir manzaraya bakın. Bilmiyorum ne kadar net gözüküyor ama inşallah güzel gözüküyordur. Hava biraz sisli. Ondan dolayı deniz çok net gözükmeyebilir. Ama gerçekten kendi gözümüze baktığımız zaman çok güzel bir manzaraya sahip. Denizi çok rahat görebiliyoruz. Kaz Dağları zaten karşımızda.
Bakın burada aracımız yerin içine kadar girdi. Köy güzel bir köy. Öyle kalabalık değil. Ha, bakkalı bile yok köyün. Şöyle zaten 5-6 haneli bir köy burası. Şöyle bakın şuradaki 5-6 hane var içerisinde. Şurada eski bir yıkık bir okul var. Bakın şurada yıkık bir, karşıda direkt gördüğünüz eski yıkık bir okul. Şu şekilde hafta sonunu burada geçiriyoruz. Bakın evde burası çok güzel bir ev. 2+1 açık mutfak bir daire. Tamamen doğanın içerisinde. Yani böyle apartman dairelerinden artık sıkılanlar, bunalanlar son zamanlarda böyle yerleri tercih etmeye başladılar. Bakın şurada da zaten hayvanları görüyorsunuz. Şu şekilde bir alanımız var. Mustafa'cığım ne yapıyorsun?
Kapının demirinin kilidini taktım abi.
Heh. Bakın.
Ne olur ne olmaz. Emniyetli olalım.
İyi yaptın. Buraya girerken arabalar biraz zorlandı. Yerler biraz ıslaktı. Şurada bakın. Yusuf Bey, burası Burhaniye Çamlı Köyü.
Çal.
Çallı mıydı? Çallı Köyü burası.
Börezli'nin üst tarafı cezaevi.
Börezli'nin üst tarafında kalıyor. Cezaevinin üst tarafında kalan bir köy.
Kuyucağın altı.
Kuyucağın alt tarafında kalıyor. Ben ilk defa geldim buraya. Ama gerçekten çok güzel bir köy. Çok beğendim ben. Hava bugün biraz daha iyi olsaydı daha güzel olacaktı ama yapacak herhangi bir şey yok. Hava rüzgarlı sadece.
Anahtar alsaydık biraz köyde turlar.
Kapı kilitli mi? Olsun. Şimdilik burayı çekelim.
Kuzular da var ya içeride.
Evet, onlara demin baktık kuzulara. Defne. Ya manzarası çok güzel buranın. Yani şöyle baktığınız zaman bütün deniz ayaklarınızın altında zaten karşıyı görüyorsunuz. Komple Kaz Dağları. Yerde çok güzel bir yer. Evet, çocuklarla beraber buraya geldik. Gel Defne. Gel, kaçma gel. Şöyle bakın. Şöyle göstermeye çalışayım sizlere. Arkadaşımızla beraber geldik. Çoluk çocuğu aldık geldik buraya.
Hafta sonunu burada geçirdik. Nasıldı Mustafa'cığım gün?
Çok güzel abi.
Çok güzel. Gerçekten.
Rüzgar var ama çok değerlendiremedik aslında yerin içine. Sadece evde tıkılı kaldık ilk gün. Bakalım yarın belki biraz daha sıcak olur. Rüzgar olmasa bahçede çok iyi aktiviteler yapılabilir ama rüzgara denk geldik maalesef.
Evet. Evet, bugün rüzgara denk geldik. Ama evin içi zaten güzel, sobamız falan var. Elektriğimiz falan, suyumuz, her şeyimiz var. Maç bile izleyebiliyoruz yani burada, düşünün.
Telefon, internet hepsi.
Telefonu, internet, her şey çok rahat çekiyor burada. Onun için burası çok güzel. Hafta sonları böyle kaçılacak en güzel yerlerden bir tanesi diyebilirim. Şöyle biraz manzarayı göstereyim size, devam edelim yine. Bakın burada çocuklar çamurun içinde. Defne, kızım ne yapıyorsun? Her tarafın çamur olmuş. Her tarafın çamur olmuş. Hadi gel gidelim. Gel bakalım böyle. Hadi gel kızım. Gel bakalım mangal olmuş mu? Bakın şöyle size mangalı da göstermeye çalışayım. Ateşimizi yaktık. Şu şekilde. Birazdan ayıptır söylemesi etlerimiz falan hazır olacak. Evet bakın şöyle. Şurası da Defne düşüp kalka kalka bir hal oldu bugün. Ne oldu? Ne oldu kızım? Elin pis mi oldu? Git anne elini silsin. Hadi. Evin dış cephesi mantolama yapılmış vaziyette. Burası tabii prefabrik bir ev. Bakın. Şöyle tertemiz yapılmış vaziyette. Şöyle manzaraya gidelim. Biraz daha manzarayı izleyelim. Çünkü buranın en güzel yeri manzarası. Bakın. Bakın manzarayı şöyle şuradan göstermeye çalışayım. Dediğim gibi yani canlı yayında ne kadar görüntü iyi bilmiyorum ama yani buradan birebir baktığınızda gerçekten çok iyi bir görüntüsü var. Şu şekilde. Şöyle bakın. Evimizin de tamamı.
Mustafa'cığım etler hazır mı? Hazır değil mi daha? Kömürler bayağı, bayağı güzel oldu kömürler.
Abi burada bir sürü delik var. Bunlar ne deliği acaba?
Bilmiyorum ki ne olduğunu tam olarak. Nasıl delik? He, bir şey diyorlardı bunlara ya. Şu şekilde bir hayvan var ya. Tam ismini hatırlayamadım.
Yılan mılan olmasın mı?
Yok yok.
Olabilir. Vardı çünkü bir tane. Ya şurada.
Bilmiyorum tam.
Çardağın orada yuvası vardı.
Olabilir. Bakın bu ağaçları çok küçükken dikmişler. Şimdi ağaçlar bayağı bir büyüdü. Şu şekilde. Ev gerçekten çok güzel. Tam kafa dinlemelik ya. Mustafa'cığım, yarın ne yapacağız?
Yarın bekleyeceğiz hava güzel olsun diye. Rüzgar olmasın diye. Rüzgar çok kötü çünkü.
Şimdi şurada bir tane otel varmış herhalde bu köyde.
Allah Allah.
Şu ileride bir otel varmış şu görünen yerlerin arkasında. Yarın olmazsa oraya bir çıkalım seninle. Bir uğrayalım bakalım şu an otel açık mı? Ne var ne yok bir bakalım biraz. Köyü bir dolaşalım seninle. Evet değerli takipçilerimiz. Şimdi yemek yiyeceğiz. Onun için canlı yayını burada sonlandırıyorum. Size bu yasak gününde ufak da bir katkım olduysa ne mutlu bize. İzlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın.